Merhaba aşkım.
Okay. <laughs> Günaydın.
Vur kafa atsaydın öyle desin.
Düşüyordum, ayağım takıldı.
Tamam.
Bu ne samimiyetsizlik peki?
Oo. Aşkım kameraların önünde nasıl davranacağız başka? Merhaba herkese.
Merhaba.
Evet, bugün bugün ne yapıyoruz?
Kısır.
Neden?
Çünkü kısır günü bugün.
Kısır günü mü, güne kısır mı?
Kısır günü.
Bence güne kısır.
Günün kısası kısır günü. Kısa günün kârı.
Bugün kısır yapacağız. Çünkü kısır bizim geleneksel gün yemeğimiz. Altın gününe gittiğimizde mutlaka olması gereken ne var? Kısır var. Sigara böreği ve dedikodu yapan <laughs> on sekiz tane kadının yan yana gelmesi.
Sigara böreği. Poğaçalar.
Hayır, dedikodudan kastım bir konuyla ilgili konuşmak yani.
Olanı konuşmak.
Bu arada erkekler de dedikodu yapıyor ya. Vallahi yapıyor. Hatta bazısı kadınlardan daha beter yapıyor.
Hadi ya.
Ben, ben sana itiraf ediyorum.
Biliyorum zaten.
Ama biz sadece kısır yemiyoruz bunu yaparken. Sizin tek farkınız o.
Ne yiyorsunuz?
Artık ne varsa yiyoruz yani.
Bugün kısır yapacaksınız.
Evet, kısır yapacağız.
Bir de sigara böreği.
Sigara böreği. Böre. Sigara böreği diyen var. Sigara böreği diyen var.
Böreği.
Doğrusunu söyleyelim.
Börek.
Börek. Kapalı ö. Börek.
Sen sanki börek diyormuş gibi duruyorsun.
Bir insan tipinden nasıl diyeceğini nasıl çıkartabilir?
Gerçekten bak, bazı insanların tipinde e, börek diyen tip var.
<laughs> Bu kesin börek diyen tip.
Hayır hayır ben lisedeyken lisedeyken börek diyordum. Börek. Kursa gittim falan.
Kursa böreği börek demek için.
Ee, liseden sonra gittim. Liseyi hala lise olarak söylüyorum ama börek, böreği söyleyebiliyorum.
Cümle içinde kullanır mısın?
Bir gün lisede sabah kahvaltısında börek yedim.
Bugün güzel, tamam, sigara böreği ve kısır yapacaksınız ama bizim de sizin için hazırladığımız bazı sorular var.
Evet, merak ettiğimiz soru.
Merak.
Sizce neyle ilgili olabilir acaba bu sorular?
Kısırla ilgili.
Ya da kısırın kullanım alanları.
Yok yani muhabbet, yani sadece kısır bir muhabbet olmasın diye biz bir
Hmm.
Peki, biz bugün biraz sizi tanısak mesela, daha doğrusu siz birbirinizi acaba tam tanıyor musunuz?
tanıyor musun?
Ben tanıyorum diye düşünüyorum.
Tanıyoruzdur. Tanıyoruz tabii ki. Var ya.
Şey yapalım.
Ne tanıyorum aşkım ben seni.
Yanacaksın.
Ya sen yanacaksan?
Peki, güzel basit bir soruyla başlasak mesela.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aleyna, Muharrem'in en sevdiği yemek ne mesela?
Çok net. Biliyorum.
Biliyordum.
Söylüyorum. Tavuk.
Tavuk.
Tamam. Bir şey demedim. Bildiğini söyledim.
Tavuklu her şey.
Pişmiş tavuktan bahsediyorum.
Pişmiş ve fırına koyulmuş her şey, her türlü tavuk okey bizim için.
Evet.
Aleyna'nın en sevdiği yemeği söylüyorum.
Evet.
Çok var ama en çok sevdiği pilav.
Bunu bu konuya nereden var?
Canım pilav çekiyor ya senin.
Pilav değil benim en sevdiğim yemek ya. Pilavcıya gidiyoruz diye pilav mı sevilecek?
Mantı seviyor.
Ha, mantı.
Mantı. Mantı.
Tamam. İkincisi de bildi şimdi.
Mantı seviyor. Özel mantı günleri yapıyorlar kız kıza.
Mantı. Bak yine kocaman.
Aşkım ne kocamanı o kadar. Şu büyük mü? Şu büyük mü?
Bu ne için? Şuna bir bak, bir de buna bir bak.
Suratını göremiyorum abi, biraz indirsene.
Tamam ben bir tur daha doğrayacağım.
Bu ne şimdi?
Tamam bırak sen aşkım.
Nasıl bir tur daha doğrayacaksın? Çık. Bak şu.
O zaman ben kahve yapayım.
Her seferinde pişman ediyorsun beni sana emanet ettiğime şu yemekleri ya.
Ağza gelsin. Aşkım ağza gelsin yemek ya. Böyle minnak minnak o.
Nasıl gelsin? Soğan mı yiyeceğiz sadece?
Peki mesela bir soru daha sorsak. Mesela en sevdiği renk ne Aleyna'nın Muharrem?
Siyah.
Mı acaba?
Siyah değil mi?
Nereden siyah olduğunu çıkarıyorsun?
Aşkım sen hep bana demiyor musun siyah al, giyecek bir şey alınca siyah al. Ben siyah
Ya ne alaka? Ben sana siyah yakışıyor diye. Ya bu var ya, böyle bir şey yok. <laughs> Bak yine sinirlendim ya.
kırmızı.
Değil.
Beş.
Ne beşi, niye bütün renkleri sayıyorsun ya?
Aşkım ben siyah diye biliyorum senin.
Hayır, ona diyorum ki bak diyorum sana hani böyle koyu işte şunun gibi şu içindeki hariç gibi renkler yakışıyor diyorum. Daha böyle şey gösteriyor.
Bunu beğenmedin mi?
Diyor ki sen bana demiyor musun hep siyah?
Aşkım sen siyah sevmiyor musun? Ne seviyorsun?
Hayır, siyahı seviyorum ama en sevdiğim renk siyah değil yani.
Ne? Ne yani?
Sen bulacaksın.
Mor.
Lila. Tüm renkleri saydın ama teşekkürler.
Sen lila sevmezsin ki. Lila giymiyorsun ki. Neyin var ki lila?
Lila giyinmesi mi gerekiyor bir şeyi sevmemiz için?
Yani ama
Peki Aleyna, Muharrem'in en sevdiği renk ne?
Söyleyeceğim biraz.
birazdan. Ben şak diye söyledim.
Sen <clears throat> neyi söyledin?
Sordu.
Doğruyu mu söyledin? Yeşil.
Biliyor. Ama seninki de siyah ama ya. Aşkım vallahi seninki siyahtı.
Gördüğünüz gibi ilk, ilk daha renklerden patladı.
Abi bir şey soracağım. Bir de böyle birbirimizi tanıyoruz.
Bakın biliyorum.
Buna gerek var mı arkadaşlar? Yemekle ilgili konuşsak.
Eğer bu şekilde devam ederse buradan tek başıma gideceğim zaten. Haberin olsun.
Muharrem, bundan sonraki soruları bilmek zorundasın.
Aşkım. Ama vallahi siyah değil miydi ya?
Hala siyah diyor ya.
Muharrem bak güzel güzel bir sorun var şimdi.
Bunu gördün mü siyah?
Bunu biliyorsundur muhakkak.
Aytek Allah'ını seversen düzgün sor, yoksa medeni durumumla ilgili tüm değişikliklerden sen sorumlusun.
Tamam. Bu sorudan puan alabilecek misin bakalım. Şu an iki sıfır Aleyna önde.
Evet.
Muharrem, ilk buluşma tarihinizi, zamanınızı hatırlıyor musun?
Ben karıştırma şimdi onu. otuz bir Ekim.
Diğeri sevgililik ilk resmi.
Hangisi?
Yani ilk el ele tutuşup kafeden çıktığımızın tarihini söyle.
Bence o. iki Kasım.
O zaman buluşmuştuk.
iki Kasım.
Hayır.
bir Kasım.
Bak başladık yine sıralamaya ya.
Hayır, bir Kasım. otuz birden sonraki ilk gün bir değil mi? Ama ilk gün buluşamadık.
İlk gün buluşmadık.
üç Kasım.
Hayır.
Nasıl hayır? otuz bir. Cumartesiydi.
Evet.
Pazar bir. Pazartesi buluştuk. iki Kasım. İşte iki Kasım. iki Kasım aşkım.
Hayır. dört Kasım.
Bizim ya.
Şey, tüpü bitirmesek mi?
Aha. Bu soru değildi ama değil mi? Birinci soru cevap.
Soruydu, tam üç bir.
Soru abi yine üç.
İkiniz de bildiniz.
Ama bir soru öbürüydü.
Bilmedi ki.
Bir...
Tamam, ikiniz de hadi bundan kıyak geçtik. Peki madem ilk buluşmadan konuştuk, bir o zaman o güne de dönersek.
Evet. Nane koyamam.
İlk buluşmada ne giymişti Muharrem?
Dur düşünüyorum.
Hep bana çakıyorsunuz. Buyurun bakayım hadi.
Ama hangi ilk buluşma şimdi? Sevgili olduğumuz
Ya bir de mi? Hangi aplikler ya? Hangi aplikler?
otuz bir Ekim mi yoksa dört Kasım mı? Şimdi dört.
Ha, hepsini biliyorsun ya hani.
Tamam, otuz bir Ekim'i söylüyorum.
Hı hı.
Altında o şey... Sen hatırlıyor musun bu arada şimdi?
Bıçağı.
Altında kareli bir şeyin vardı ya senin.
Altında kareli bir şeyin vardı ya senin.
Aşkım bıçak sokuluyormuş gibi yapıyorsun.
Böyle bir pantolon. Ya bir dur ya. Kareli bir...
Ben duruyorum zaten. <laughs> Hareket etme şansım sıfır aşkım. Şöyle koy.
Dur.
Tamam ben doğrayayım. Tamam sen, sen soruya cevap ver, ben doğrayayım.
Hayır.
Sen kahveni iç lütfen. Yoksa bir sakatlık çıkacak.
Altında altında şeyi vardı. Bu kareli bir şeyin var ya senin, eşortman gibi pantolonun.
Neyim? Ney?
Eşortman gibi pantolonun var ya.
Hayır yoktu.
Ya o vardı. Tiyatroya gittiğimizde o vardı.
Değil aşkım. Hayır değil.
Değil diyor. Yalan söyleme bak, sinir etme beni.
Değil aşkım. Siyah kotum vardı.
O vardı. Siyah kot yoktu.
Evet, siyah kot vardı.
Eminim diyorum.
Peki üstünde ne vardı?
Üstündekini de düşüneceğim.
Heh. Say aşkım, bütün kıyafetlerimi say.
Hayır. Şunu giymişsindir. Siyah giydin, üstünde de ceketin vardı işte bir tane. Lacivert ceketin vardı.
Hayır tabii ki. Hayır tabii ki. Siyah benim montum var ya uzun. Önü kapalı.
Ha, o, o vardı <laughs> işte, o vardı. Doğru bildin. <laughs>
Aşkım ben zaten biliyorum. Sana sordular.
Oydu işte, ben onu tarif etmeye çalışıyorum.
Ne oldu? Patladı. Ben sayayım mı?
Evet, evet.
Say.
Üstünde bir tane şöyle şunun e, renginde bir gömlek vardı. Tamam mı? Hmm, lila rengi, yan, lil, mor mu oluyor? Açık mı? Hırka vardı. Mor mu o renk?
Evet, hırkayı bildi.
Ha, tamam. Bir de
Gömleğin üstüne hırka giyiyorum bu arada. Bir de Aha.
ben bilmiyorum, öyle bir kombin yapmıştır o gün. Bir de şey vardı.
Ne vardı?
Ee, böyle ince bir montun vardı.
Şuna da biraz nane.
Hatta o gün bayağı böyle yağmur falan da yağmıştı. Galiba üşütmüş de olabilirsin. Öyle yani.
Tabii ki yanlış.
Üstün tamamen böyleydi aşkım.
Sadece lila.
Altında da siyah pantolonun vardı.
Sadece lilayı bildin, hırkayı. İçimde normal atlet vardı.
İçinde gömlek. Tamam bu renkti. Gömleğimsi bir atlet.
Ne diyorsun? <laughs>
Gömleğimi atlet.
Gömleğimi saatlik ne demek ya?
Bunu hemen şeyde almamız lazım. Bunu piyasaya sürmemiz lazım
Yeni moda.
Hayır,
bence.
Gömleği saatli.
gömlek gibi bir şey var aşkım.
Ya gömleğin üstüne, bunun üstüne hırka giyilir mi şu anda? Mesela bunu bir düşün.
Peki her şeyi geçelim. Hırkasını bildim mi? Bildim. Hiçbir şeyimi bilemedi.
Ne alaka? Altından üstüne siyah şeyle.
Şuraya bir şey yapayım. Şuraya bir puan lütfen. Teşekkürler.
Siyah şeyle giydim şunu.
Ben yapayım.
Gidişattan.
Hı, gidişat, soruya gidişattan evet.
Gidişattan alırım ama.
Muharrem aldı bu puanı.
Hep derler ki erkekler hatırlamaz.
Hayır ya, Lila'yı bildi sadece. Başka Lila dedi, hırka dedi.
Sen onu da bilemedin.
Hadi bir genel bir soru tekrardan araya sıkıştıralım da. E, ilk buluşmada karşı tarafta neye dikkat ettin?
Daha çok tavır.
Hmm.
İşte duruşu, konuşması, tavrı. Giyimi değil ama giyimi olan limon düştü.
Benim giyimimi beğenmiyor.
Limon buraya geldi.
Benim giyim tarzımı beğenmiyor.
Şu iyi mesela, şu. Ama şu iyi değil. Şu ne şimdi? Aşağı doğru sarkıyor.
Aşkım tarzı o biçim böyle.
Kısa gösteriyor. Uzun boylu olabilirsin ama kısa gösteriyor. Bacağın yok gibi görünüyor mesela.
Nasıl yok? Burada işte. Abi nasıl yok ya?
Bak şey gibi işte, şöyle bile kısa bacak gibi görünüyor.
Giyimimi sevmiyor.
Kendine yakışanı giymiyor.
Çünkü moda kendine yakışanı giymektir.
Bu iki gün önce gerçekleşen bir olay ve
Neyi kötü?
Hmm.
Neyi kötü abi? Montum beğenmedi mesela, oradaki rengi beğenmedi. Neyini beğenmedi?
bunun yeri neresidir biliyor musunuz? Hemen yanındaki kıyafet kumbarası. O montun <laughs> yeri orası.
Gerçekten kötüyse yazın yorumlara. Yani kötü mü?
Mont zaten bir kere çirkin, bir de yaptığın kombinle tamamen batırmışsın.
Evet, durum üç bir arkadaşlar.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum.
Ee, iki sorumuz daha var. Muharrem'in beraberlik şansı var sadece. Aleyna şu an üç bir önde. Ee, o yüzden Muharrem çok iyi düşün.
Kıyafette ben mi kazandım?
Kıyafeti sen kazandın.
Evet.
Tamam buyurun.
Aleyna'nın burcu ne?
Allah'ıma şükürler olsun. Annemi arayıp bu anı onunla paylaşmak istiyorum. Annemi arayacağım. Ee, kim milyoner olmak ister de son soruyu bilen arkadaş bir dakika dedi, ben joker hakkımı kullanıp babamı aramak istiyorum dedi ya.
Oğluyla gurur duyuyor şimdi.
Babasını arayıp baba ben bir milyon kazandım haberin olsun dedi ya. Aynısını yapacağım. Anne şu an beraberlik şansım var. Programdayım. Üç sorudan ikisini o bildi, birini ben bildim. Şimdi bir soru sordular Aleyna'nın burcu ne diye. Bunu seninle paylaşmak istedim Akrep. Teşekkürler.
Peki, buradan puan aldım.
Aldım.
Al.
Süper.
Sakin.
Aleyna, senin sorun bu değil. Senin sorun Muharrem'in yükselen burcu ne?
Bir galibiyete nasıl sevinilirin?
Sen biliyor musun kendi yükselen burcunu?
Biliyorum tabii ki.
Bir, bir dakika. Hatırladım. Burcu da koç, yükseleni de koç.
Aa, süre doldu bile.
Yok.
Doldu süre.
Yok bir süre.
Aşkım doldu.
Bildim. Bildim mi?
Ama bir saat sonra bildim ben.
Ne alaka, oynuyordum.
Oynamasaydım bekleyecektik burada.
Ha, bilgi kabul ediyorum.
O zaman şöyle bir şey yapıyoruz.
Bilgi kabul ediyorum.
Madem Muharrem'in bir şansı olsun, değil
Hep, hep oraya çalışalım.
Evet.
mi? Muharrem, bu soruyu bilirsen sana artı üç puan.
Haydi.
Beraberlik şansın var yani.
Bu şişti mi? Buyur abi.
Hazır mısın?
Buyurun.
Çok yine şey bir soru soracağız. Çok basit.
Buyurun.
Aleyna'nın en sevdiği oyuncu.
Beren Saat.
Evet bildin ha. Bravo. Helal be.
Onlar senin Beren Saat'le aynı sahnede oynadığını biliyorlar mı? Siz biliyor musunuz? Beren Saat'in dublörünün kim olduğunu.
Ya abartma ya.
Aleyna.
Var mı görüntü?
Tabii canım.
Hemen montajda kullanabiliyor muyuz?
Atiye birinci sezon ikinci bölüm otuz altıncı dakikada on iki saniyelik bir görüntü var. Sırt.
<laughs>
<laughs> Bildi mi?
Gülme. on iki saniye ama
Çok güzel.
Gel.
sırttan gözüküyor. Yani aynı Beren Saat.
Ciddi olamazsın.
Zaten Beren Saat diye çekmişler.
Bir, bir arkana döner misin Aleyna?
Bir evet bir döner misin? Bir
Evet yani.
Sırt, sırt.
sırtını görelim.
Şurası Beren, şurası Beren Saat.
Nerede?
Bak bu amorsan çekildi.
Aa, aynı.
Şurası Atiye birinci bölüm ikinci <laughs> sezon otuz altıncı dakika olmasa on iki saniyelik bir görüntü var.
Birinci bölüm.
Beren Saat, Beren Saat'i seyrediyor. Ben hani o dizideki hikayeden kendisini seyrettiği bölümde oynayan kişi Aleyna'ydı. Beren Saat değildi. Bunu açıklamak istiyoruz.
Sırtı aynı Beren Saat değil mi?
Aynı aynı aynı.
Hatırladın ben ya.
Aynı. Ben hatırladım şu an sahneyi.
Netflix'te hala konuşuluyor.
Evet, şu an durum berabere.
Söylüyorum senin en sevdiğin oyuncuyu.
Söyle aşkım.
Yabancı kadın. Vis-a-Vis'te oynuyor.
Ha, adını söyle bakayım.
Adını ben ne bileyim. Kreos.
Ee, ben biliyorum ama.
Yabancı.
Yabancı doğru. Yabancı.
Şey.
<laughs> Yabancı bitti.
Baya yabancı.
Senin bir adı Vis-a-Vis'teki kadın.
Bak ben anladım, onlar anlamadı.
Biz anlamadık.
Vis-a-Vis'teki başrol kadın.
Dızı, onu da anlamadık.
Vis-a-Vis.
Dıdıdız.
Hapishanede geçiyor.
Vis-a-vis kadınlar, Netflix'teki Vis-a-vis kadın hapishanesi var ya hikaye.
Evet, Aleyna şu an e, VAR'a gittik, inceleme yapıldı ve
Doğru bildim. O da kabul etti. Kim olduğunu anladım.
Bir, bir dakika, sonucu dinleyebilir miyiz?
Zülema. Hayır, Zülema.
Zulema karakterin adı.
Evet, kabul edildi. Woo!
maalesef
Hayır ya.
tam ismini hatırlayamadığın için.
Ama kim olduğu belli.
Şimdi ben size gerçeği söyleyeceğim.
Şöyle bir şey söyle.
Navja Nimri.
Navjan İnri.
Aşkım nasıl keseceğim ben bunu?
Üçgen keseceksin. Yani dilim pizza gibi düşün.
Aşkım bu. Ha, ama yuvarlak bu. Üçgen eşit parçalara mı ayıracağız aşkım? Sözelciyim ben.
Dilim pizza yap sen. Dilim pizza.
Dilim pizza. Tamam.
Şey, onun integralini alman lazım.
Nasıl?
İntegralini Ev hanımları öyle yapıyor çünkü.
Nasıl? Ne alakası var abi? Buradan çektim. Tamam. Şimdi dört parça oldu. Dört parça yetmez aşkım bize.
Aşkım.
Buradan bir tane daha atıyorum.
Bir tane daha kes.
Şurası merkez nokta.
Dur.
Bir dakika bir dakika dur. Merkez noktayı bir işaretleyeyim de. Ha, şurası merkez nokta. Buradan
Şuradan
İntegrali
bir dakika.
şöyle.
al.
Buradan böyle şuradan dikine gittim.
Kare kökünü.
Tamam. Buradan bir de böyle geliyorum. Şu an eşkenar üçgenli bir, bir sürü üçgen kestim. Aşkım öyle birden çekersen gelmez.
Hani kesmiştim, bu ne?
Yırttın, yırttın. Tamam. Bak al kestim. Hayır, hassas davranman lazım aşkım. Ört diye çekilir mi ya? Evet, bu hazır. Ben bunu şimdi parmak şeyinde, serçe parmak kalınlığında nasıl yapacağım? İçliği alıyoruz.
Şunun bir tadına bakayım.
Tadına baksan değişmeyecek aşkım. Bunun içine kırıyor musun? Kır, atıyorum. Hoppa.
Bir karıştırsaydın onu löps diye niye içine?
İçinde karıştıracağım. Bir tane daha at aşkım, kardeşini de at. Gitti mi o? Benim üstüm havlu değil.
Yok şey.
Havlu. Abi böyle bir bakış var mı ya? Hep bunu yapıyorsun aşkım. Elini yıkayıp beni böyle sarılıyorsun zannediyorum.
Kirlen, kirlenmiş.
Üstüme siliyorsun ya. Kadınlar böyle şeyler yapıyor. Erkeklerin üstünde ellerini siliyorlar yani. Ben burada bir demli çay içeyim de.
Bana da çay koy.
Sen demsiz içiyorsun.
Demli koy.
Aşkım sen demsiz içersin. Sen demsizsin. Aşkım demli çay mı demsiz çay mı?
Demli demsiz.
Devam ediyorum. Ben yapmaya. Şimdi
Bakalım nasıl yapacak bak. Hiçbir şey söylemiyorum. Bakın.
kısa köşeye mi uzun köşeye mi koyuluyor? Kısa. Tamam, kısa köşe. Bakıştan al. Dur hiç karışma. Tamam, bunu koydum. Bu hayır, bunu yapıştıracaksak buraya koyacağız. Bunu böyle yaptım. Bunu böyle yaptım. Aynı hizaya geldi. Şimdi içlik var. Getirdim. Aa, aha vallahi oluyor ha. Geldim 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 geldim. Geldim. Aha. Şöyle geldim. Geldim geldim geldim. Hoppa hop. Evet. Ya. Bol malzeme üstü. Harbiden o e, serpme kahvaltılarda falan. Yok ya, serpme kahvaltı fırça. Yapıyorum.
Evet.
O sese hazır mısınız?
Niye kullan?
Hazır.
O ses demsizler.
Müthiş bir ses değil mi o ya?
Evet. Pro bö- böreği yapmış olabilir misin hocam?
Dur lan.
Pro. Pro.
Pro böreği. <laughs>
Adam dolmuş gibi doldurdu. <laughs>
Pro böreği. Dur ne yaptın? Bir pişemezler. Pişemezler yani.
Ver ver. Ha, çayları hazırlayın.
Hmm.
Gençler.
Bize bir demli çay.
Evet. Tam çaylık menü oldu yalnız ha.
Aşkım hemen çevirme.
Ya ben sana o kadar doldurma dedim ya.
Biraz kızarsın. Biraz kızarsın mı?
Dönmüyor. Bir öbürünü çeviriyor.
Bu arada yaptığım börekler bu.
Hmm.
Paçanga görünümlü olabilir ama bu bir pro böreği.
Bir Çok pişti çünkü daha
Şey, çok özür dilerim. Sağlığa zararlı bir şeyin büyüğünün böreği.
sırtım
Hmm. Vallahi güzel gözüküyor ha. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Arkadaşlar kısırı da görelim.
Evet.
Şöyle demli bir çay olsa da.
Şöyle bir demli çay değil mi?
Çay dediğin demli olur. Çünkü sen demsizsin. Evet, tadım.
Hı.
Çok limonlu, hiç tuz yok.
Normalde ben domates ve salatalık da koyarım ama şu an yok diye koymadım. Ve çok limon değil güzel.
Bayağı limonlu yani. Limonata gibi bir şey.
Tuz koydum, tuz akmıyordu o yüzden.
Ekstra koydun ya. O çok fazla geldi limon. Böreğe bakalım. İçini ben hazırlamadım ama. İçinde çok müdahale olamadım. Bakacağım şimdi.
Sıcak.
Vallahi çok iyi. Yani mesela sen buna dışarıda para versen gözün doyar, canın sıkılmaz, içi dolu dolu, anladın mı? Sigara böreği dedim böyle olur.
Bugüne puanın kaç dem?
Bu sıfır dem.
Jigglypuff, a balloon Pokemon.
Bu demli.
Buna demsiz, buna demli mi diyorsun?
Aynen öyle. Bu ikilinin arasında en demsizi bu. Bak itiraf et bu. Bu demli.
Evet, kısır biraz demsiz olmuş olabilir ama nedenleri var.
Hı.
Neymiş?
Salatalık ve domates.
Hep bir neden vardır. Bugün kısır ve çok güzel sigara böreği yaptık. Siz de yapın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gel öpeyim aşkım.